Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Filiz, Çorlu'da yaşıyorum. otuz üç yaşındayım. Ee, bu benim ilk videom. Başlıktan da görüldüğü üzere e, verdiğim dokuz kiloyu nasıl verdiğimi sizlere deneyimlerimi aktarmak için bu videoyu çekiyorum. Umarım beğenerek, severek izlersiniz. Öncelikle belirtmek isterim ki ben hiçbir zaman çok zayıf bir e, kadın olmadım. Çok zayıf bir bayan olmadım, öyle söyleyeyim. Hep altmış, altmış dört, altmış üç, altmış iki kilolarında gidip geliyordum. Ee, ama hiçbir zaman bu, şu an indiğim kiloya inmemiştim. Ee, ama bu benim için de <laughs> başarılması çok zor bir şeydi. Belki sizin için hiçbir şey ifade etmeyebilir ama benim için çok büyük bir şey. O yüzden çok mutluyum. Dediğim gibi her zaman balık etli bir insandım ve hep sürekli yediklerime dikkat ediyordum. Sürekli işte kilo alıyordum, kilo veriyordum, kilo alıyordum, kilo veriyordum ama bu belki yirmili yaşlarımdan beri bu şekilde devam ediyordu. Ve en son da dedim ki artık e, kilo ver Filiz. Geçen senenin başlarında, iki bin yirminin başlarında altmış kiloya kadar düşmüştüm. Orada kalmıştım ama iki bin yirmi bir biraz bizim için biraz stresli gelişti. Özellikle Mart ayından sonra e, diyet yapamadım düzenli olarak, ilaç kullanmak zorunda kaldım bazı sorun, sağlık sorunları sebebiyle. O yüzden kilo artışım altmış dört kiloya kadar çıktı. Ve altmış dört kiloya çıktığımda kendimi mutsuz ve kötü hissettim. Yediklerimden memnun olmadım. Aynada görüntümden memnun olmadım. Kendime asla düşman olmadım ama ben kilo vermeyi sürekli bununla mücadele ettiğim için artık alışkanlıktı ama bir yerde de işte ben de bir durma noktasına kadar geldi. Ee, iki bin yirmi birin Ekim ya da Kasım ayı gibi bir rahatsızlık geçirdim. E, vertigo, stresin <laughs> tetiklediği bir hastalık ve o hastalık da bana bazı kilolar ekledi. Yani nihayetinde altmış dört kiloyla ben e, kilo vermeye karar verdim. Hayatımda hep spor vardı bu arada. Yani hep spor yapıyordum, ip atlıyordum, işte evde eliptik bisikletim var. Onunla bir şeyler yapıyordum sürekli ama hiç profesyonel bir şekilde uzun vadede bir kilo verme serüvenim olmamıştı. Bu yüzden kendimce bir karar verdim ve uzman bir diyetisyene başvurdum. Online bir destek aldım öncelikle. Kendisine de isterseniz aşağı e, bırakırım ismini. Öncelikle onunla başladım. Çünkü e, ben iki öğün besleniyordum. Çok az beslendiğim, çok az kalori açığı oluşturduğum için yeterli enerji olmuyordu ve metabolizmamın ve bağışıklığımın düştüğünü de söyledi doktorlar bana. Tabii strese de bağlı ama beslenmenin de bunun katkısı olduğunu düşündüğüm için artık kendi kendime ben bunu başaramadığım için uzmandan destek almaya karar verdim ve dokuz Kasım itibariyle bir diyetisyenden destek almaya başladım. Online olarak görüşmelerimizi yaptık. Zaten yakında bir kan tahlilim vardı. Kan tahlillerimi kendisine ilettim. Kullandığım ilaçları ilettim. Kullandığım vitaminleri ilettim kendisine. O da bana ilk Diyet listemi verdi. İlk hafta bende bir nokta üç ya da bir nokta altılık bir kilo kaybı ver-, olmuştu. Gerçekten çok mutlu olmuştum. Ee, onun öncesinde e, diyetisyene online olarak başvurduğumda ilk e, benden dediğim gibi kan testimi istedi ve daha sonra da bir mezura yardımıyla, şöyle bir mezura yardımıyla benden vücut ölçülerimi istedi. Çünkü online bir destek aldığım için e, gidip ölçülme e, şansınız olmuyor ve kendi kendine evde ölçüyorsunuz ve ölçümlerinizi diyetisyen e, kişi, ilgili kişiye iletiyorsunuz. Öncelikle ben size şuraya resmi bırakmak isterim. Şuraya bir yere, bilmiyorum artık, <laughs> inşallah ekleyebilirim. Vücut ölçülerimden bahsetmek istiyorum. dokuz Kasım iki bin yirmi bir kilom altmış dört kilogram. Ee, şu an kilom, eski vücut ölçülerimi vereceğim ve yeni vücut ölçülerimi verip kıyaslama yapacağım. Ee, kilom altmış dört kilogram. Şu an elli beş nokta on kiloyum. elli beş kiloya düştüm. Göğüs e, şeyim, ölçümüm doksan bir santim gelmiş. Şu an ölçtüğümde sabah, yani biraz önce ölçtüm, sabah da değil ama oruçlu olduğum için vücuduma herhangi bir besin girmedi ve ölçümlerim doğru olduğunu düşünüyorum. E, doksan bir santim başlangıç e, ölçüm. Şu an ise seksen üç santim ve sekiz santimlik bir fark var. Bence çok iyi. Bel seksen üç santimmiş dokuz Kasım'da. Şu an yetmiş iki santim. Bunda da on bir santimlik bir fark var. Göbek doksan üç santimden seksen altı santime düşmüş. Bunda da yedi santimlik bir fark var. Basen e, ölçümüm ise yüz bir santimden seksen dokuza düşmüş. on iki santim. E, on iki santim bir fark var. Gerçekten çok büyük fark. En çok basenden vermişim. Sağ bacağım kaçmış? altmış santimmiş ve şu an elli üç santime düşmüş. yedi santimlik bir fark var. Sol bacağım elli iki buçukmuş. <laughs> Sağ bacağım sol bacağımdan daha kalın. Sağ kolum da aynı şekilde. Sağ kolum da yirmi beş santim, pardon otuz santimden yirmi beş santime düşmüş ve beş santimlik bir fark var. Sol kolum da otuz santimden yirmi dört buçuk santime düşmüş. Bunda da beş buçuk santimlik bir fark var. Yani toplamda kaç oluyor? <laughs> Toplamda altmış bir santimlik bir incelme var. Gerçekten çok büyük yani. Ama ben, ben bu e, kiloları, bu incelmeleri sağlarken benim e, kilo verme serüvenim dokuz Kasım'dan e, bir Nisan'a kadar devam etti diyebilirim. Yani Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, yani beş aylık bir süreç. beş aylık bir süreçte başka biri daha fazla kilolar verebilir ya da daha az kilolar verebilir. Bu benim aldığım, yani bu benim verebildiğim kilo e, miktarı ve benim arada bozduklarım oldu, ara verdiğim oldu. Bir hafta ara verip diyetimi, diyetisyenimi durdurduğum oldu. E, benden sonra eşimin de bir sağlık problemi yaşadı ve hastanede kalmak zorunda kaldığı için e, biz ara verdim. Ben ara verdim.
Ee, ilk diyetisyenimle bir ay, iki aylık bir çalışma gerçekleştirdik yılbaşına kadar. O zamana kadar ben altmış kiloya düştüm. Ondan sonra dediğim gibi eşim hastalandı, rahatsızlandı. Ee, hastanede yattık, ameliyat vesaire derken bir hafta geçti. Ee, yılbaşında hastanede geçirdik. Çok kötü bir durumdu. Neyse, konumuza dönersek. Ondan sonra ben tekrardan tam tarihini hatırlamıyorum. Ee, Şubat tabii, Ocak sonuydu, Şubat başıydı. Bulunduğumuz ilçede Çorlu'da e, takip ettiğim bir diyetisyenin e, Instagram'da storiesine denk geldim. Bir aylık online e, danışmanlık ücreti ve dört e, seans andülasyon terapi gibi bir paket oluşturmuşlar Sevgililer Günü'ne özel. E, bunun için sayılı kontenjanları vardı. Ben de hemen başvurdum. Kendilerine kontenjan daha dolmamıştı ve gittim başladım. O kişiyi de, Sena Hanım'ı da etiketlerim aşağıya. Onunla başladığımda elli dokuz nokta elli dokuz nokta beş kilogramdım. Evet, elli dokuz nokta beş kilogramdım. dört seans andülasyonla birlikte bir ay boyunca kendisiyle ım, çalıştım. Onda da güzel kilolar e, seyrettim. İşte onu ne zaman bıraktım? Onu da elli yedi kilo, elli altı buçuk kilo gibi bir şeyde bıraktım. Çünkü arada çok bozduğum oluyor. Tatlıyı çok sevdiğim için bozabiliyorum ve insanım yani, hani bozsam da ben onu şu şekilde e, düşünüyorum. Artık robot değiliz. O komutları sürekli vücudumuz algılamıyor ve yemeğe de ihtiyacımız var. Tabii ki gerekli e, miktarlarda, öyle söyleyeyim. O yüzden onda da güzel bir kilo verdim. elli altı buçuğa kadar düştüm. Ondan sonra benim danışmanlık ücretim, danışmanlık sürem bittiği için kendisine yollarımız ayrıldı ama ben devamında on dört seans kadar andülasyon terapisi e, aldım, paket aldım kendime ve andülasyona devam ettim. Bu esnada diyetisyen hanımlarla öğrendiğim e, diyet listelerini uygulamaya çalıştım. Kendi hayatıma uyarlamaya çalıştım devamında. Dediğim gibi andülasyon bittikten sonra işte en son elli beş nokta bir kiloyla, kilom sabit şu anda. Bir on beş yirmi gündür Nisan'ın başından beri elli beş nokta bir kiloyum. Yani elli beş kiloyum ve çok mutluyum. Şimdi diyetlerimden kısaca bahsetmek istersem size buraya liste falan vermek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi her kişinin metabolizması, her kişinin metabolizma hızı, yaşı, işte dengesi çok farklı ve e, siz de öneririm. Yani sizin de bir diyetisyenden destek almanızı öneririm. Ama kısaca diyetlerimden bahsetmek istersem üç öğün ve bir ana öğün şeklinde beslendim. Ben çalışmadığım için üç üç ana öğün ve bir an, ara öğün benim için yeterliydi. Hatta ben normal hayatımda iki ana öğün ve bir ara öğün beslenen biriydim. Ama bu yeterli değilmiş. Benim metabolizmamı yan, yavaşlatıyormuş. O yüzden Diyetisyen ne derse uyguladım. Ee, zaman zaman işte kilo verme sürecimi zaman olarak size söylemiştim ve kilo verme sürecimde edindiğim bazı kendimle ilgili tecrübelerim oldu. Bunlar da mesela bazı besinlerin bana hiç yaramadığı, hani bu nasıl diyeyim, e, sağlıklı diye adlandırdığımız besinlerin vücudumda aslında benim bana yaramadığını fark ettim. Mesela muz. Ben muz yediğim zaman benim metabolizmamı yavaşlattığını fark ettim ve tuvalete çıkamadığımı fark ettim. Mesela yulaf. Bunları yediğim zaman e, benim o haftaki kilo verme hızım neredeyse sıfıra ulaşıyordu. E, başka hangi ürünler olabilir? Muz, yulaf. E, bunlardan uzak durmaya çalıştım. He, bu esnada kilo verme serüvenimde bu esnada da, da tabii ki düzenli spor yaptım. Ne yaptınız diye sorarsanız e, günün müsait olduğu zamanlarda, yani mevsimin müsait olduğu zamanlarında, yağmur yağmadığı ya da havanın çok rüzgarlı soğuk olmadığı zamanlarında yürüyüşe gittim. Bulunduğum lokasyonda çok güzel bir park var. E, bin üç yüz metrelik bir yürüyüş parkuru var. Oraya gidip e, dört tur atıyordum ve e, oraya gitmem de bir on beş dakika sürüp e, dönüşü de on beş dakika sürdüğünde bir buçuk saatlik yürüyüşler yapıyordum. Toplamda on bin adımı tamamlıyordum. Ee, bazı günler bu şekilde ilerliyordum. Bazı günlerde dışarı yürüyüşe gidemediğim zamanlarda da bende eliptik bisiklet var. onda yarım saat kırk beş dakikalık bir ım, eliptik bisiklet yapıp yerde işte karın, bacak, üst gövde gibi çalışmalar yaptım. Tabii bunu, bunun için YouTube'da bir sürü kanaldan destek aldım. Bir sürü YouTuber'dan destek aldım. Sevdiğim spor e, hareketlerini kendimce uyarladım. E, ilk başlarda kendimi çok sıkıyordum ama e, sonlara doğru artık e, diyetimi bozsam da ya da üç dört gün arda arda spor yap, yapmasam da bunun bir süreç olduğunu, geçici olduğunu, diyetinin ve kilo verme e, <clears throat> deneyiminin bir parçası olduğunu fark ettim ve o an tatlı mı yedim o akşam? Ertesi gün tekrardan e, kendimi diyete devam ettiğimi, devam etmeye zorladım. Yani aman bugün de bozdum, yarın da işte yiyeyim de vesaire gibi şeylerde bulunmadım. Çünkü bunlar da dediğim gibi bir tecrübe, bir e, diyetimin bir parçasıydı. Bu şekilde sizlere deneyimlerimi paylaştım. Benden çekmemi istediğiniz başka e, videolar varsa ya da yaptığım sporları ya da öğünlerimi paylaşmamı isterseniz lütfen yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Umarım sık sık görüşürüz. Ee, hoşça kalın.